Yağmur. Hayır olamaz. Yağmur! Kızım. Kızım. Yağmurum. Allah'ım ne olur ona bir şey olmasın. Ne olur ona bir şey olmasın. Ah Yağmur.
Eda!
Ah Yağmur. Yağmur.
Eda!
Ah.
Aman Allah'ım.
Bunları suyun üzerinde buldum. Harun kızım nerede? Yağmurum nerede? Bul onu Harun. Yalvarırım bul onu. Kızımı bul bana. Bir şeyler yap Harun.
Hayır olamaz. Meleğim suya düşmüş olamaz. Yağmur.
Yağmur! Yağmur!
Yağmur.
Allah'ım bana yağmurumu bağışla. Düşündüğüm gibi olmasın. Sana yalvarıyorum. Her cezaya razıyım ne olur. Ne olur Yağmuruma bir şey olmasın.
Bunu bize yapma kızım. Bizi bırakıp gitme ne olur.
Kızım hiçbir yerde yok. Yok. Öldü. Kızım öldü işte yok. Kızım yok öldü. Ah. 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 Yok.
Ölmedi. Kızım ölmedi.
Öldü. Öldü.
Kızımız ölmedi Eda. Bulacağız onu. Bulacağız. Kızımızı bulacağız.
İnancımızı yitirmeyelim. Güven bana. Bulacağız. Birlikte bulacağız Yağmur'umuzu. O bizi bırakmayacak. Göreceksin bak. Kavuşacağız ona. Yağmur.
Yağmur!
Yağmur.
Yağmur!
Yağmur.
Yağmur!
Sen de duydun mu?
Evet.
Yağmur orada olabilir.
Yağmur!
Yağmur! Yağmur!
Yağmur!
Anne, anneciğim, anneciğim. Anneciğim. Anne.
Yaşıyor. Yağmur yaşıyor. Buralarda bir yerde. Buralarda.
Harun koş.
Anne, anneciğim, anneciğim. Anneciğim. Anne.
Yağmur.
Anne, anne.
Yağmur.
Anne.
Kızım.
Anne.
Geçti bir tanem. Geçti, korkma, yanındayım.
Yağmur. Meleğim. Geldik bak, yanındayız. Güvendesin. Geçti bak. Geçti.
Köpek beni kovaladı. Çok korktum baba. Babacığım çok korktum.
Sana bir şey olacak diye biz de çok korktuk bir tanem.
Ağlama Yağmur. Ağlama Yağmur'um.
Niye beni yalnız bıraktın? Sözünü tutmadın.
Ben geldiğimde sen yoktun meleğim.
Hemen geleceğim demiştin, gelmedin. Yalan söyledin.
Ama sen de beni beklemedin Yağmurcuğum. Tamam, bir daha seni hiç yalnız bırakmayacağım.
Evet, bırakma.